Vay be, Ubisoft iyi oyun yapmayı unutmamış. Ubisoft'tan kaliteli bir oyun oynamayı özlemişim. Bu arada biraz hastayım. Bu incelemeyi daha önce atacaktım ama sesim düzelsin diye bekledim. Anca bu kadar <laughs> düzeldi. O yüzden üzgünüm. Daha da bekletmek istemedim sizi. Şimdi Prince of Persia: The Lost Crown'u konuşmaya başlamadan önce hemen kısaca seri ve Metroidvania oyun türüyle ilgili geçmişimi anlatayım. Çıkan bütün Prince of Persia oyunlarını oynadım. Hepsini de severim ama üçlemeyi çıktığı zaman oynayan birisi olarak çok küçüktüm. Yani hikayesini falan hiç detaylı hatırlamıyorum. Sadece iyi oyun oldukları aklımda. Metroidvania türünde çok oyun oynayan birisi değilimdir. Şunu söyleyebilirim, bu türde oynadığım en iyi oyun Ori and the Will of the Wisps'ti. Şimdi Prince of Persia: The Lost Crown'u oynayan birisi olarak şunu söyleyebilirim, hala Ori. Onun da sebebi sanat tasarımı olabilir. Hadi hemen spoilersız incelemeye geçelim. Geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçebiliriz. Bu oyun çıkmadan önce de ben umutluydum. Onu söyleyeyim. Gösterdikleri fragmandan falan en kötü ihtimalle 7.5-8'lik bir oyun geleceğini söylemiştim ve ondan da iyi çıktı. Metroidvania'nın ana olaylarından birisi map'i yavaş yavaş keşfedip daha önce ulaşmadığın yerlere işte sonrasında gelişerek gitmek. Bunu çok iyi kullanıyor oyun. Map'i keşfetmesi aşırı keyifli ve beklediğimden çok daha kaliteli puzzle'lar ile sağlıyor bunu. Haritada istediğim bir yeri fotoğraflayıp sonra menüden ona bakabilmek de çok iyi fikir olmuş. Daha önce bir yerde kullanıldıysa da ben ilk kez gördüm. Belki türü çok oynamadığımdandır. Ana mekanikler de oldukça keyifli. Dövüşten oldukça keyif aldım. Başta biraz tek düze gelmişti. Kılıçla sadece düz vuruyoruz, değişmeyecek mi bu diye de Metroidvania'nın olayı o işte aslında. Çok fazla mekanik ekleniyor. Herhalde artık bitti diyorum. Yok, bambaşka bir mekanik daha geliyor. Şunu da söyleyeyim, bazı düşmanlar sinir bozucu da olmuş. Çatışmada parry'yi iyi kullanmak çok önemli. Dodge'dan çok parry yapmak daha fazla artı yazıyor. Benim de işime geldi. Dodge sevmiyorum ben çünkü. Parry adamıyım. Şimdi oyunla ilgili takıldığım bir şeyi söylemek istiyorum. Daha negatiflere geçmedim. Hazır parry demişken şu konuya da bir gireyim. Ubisoft bana kodunu gönderdi bu oyunu sağ olsun. Bir hafta önceden oynamış oldum. PS5 üzerinde oynadım ben ve orada parry L2 tuşunda. Düz saldırı tuşumuz da kare. Özel saldırılardan birisi ise L2 ve kare ile yapılıyor. Abicim parry attıktan hemen sonra düşmana saldırmak istediğim için sürekli boşa özel saldırı atıp durdum ya. Bir tane game tester çıkıp demedi mi abi buna bir ayar çekseniz acaba, hani biraz sanki saçma olmuş diye. Tek ben takılmış olamam buna. İnanmıyorum. Küçük serzeniş bittiğine göre bir artı daha söyleyeyim. Hikaye. Yani ben hikaye hiç ama hiç umurumda olmaz dedim. Öyle şok olacağınız veya inanılmaz önem verilmiş bir sunuma sahip hikaye yok evet. Ama yine de üzerine düşünülmüş denebilecek bir hikayesi var bence. Yani Metroidvania için kafi ve ilgi çekici olmuş. Kesinlikle hikaye için alınmaz. Onu söyleyeyim yani de. O kadar da beklentiye girmeyin. Ama iyi yani. Prens'i oynamıyoruz biz bu arada. Biz onun korumalarından birisiyiz. Sargon. Prensimizin ismi ise Hasan. Biraz eksilerinden bahsedeyim. Benim için en büyük eksisi grafikleri ve sanat tasarımı oldu. Normalde bir oyunda en son takıldığım şeylerden birisi kötü grafiklerdir. Ama oyun bazı yerlerde harbiden kötü gözüküyor ya.
Seçilen sanat tarzı da hiç hoşuma gitmedi. Keşke kendilerine daha özgün bir şey yapsalarmış. Aslında bazı ölüm animasyonları falan oldukça anime etkili olmuş. Keşke sanat tasarımda da biraz etkilenselermiş. Ara sahnelerde karakterlerin ağzı zor oynuyor ya konuşurken. PlayStation 2'den sahneler gibi bazıları. Bütçesi düşük bir iş, bu belli. Keşke Avatar yerine buna daha çok bütçe ayırsalarmış. Onun dışında eksi sayabileceğim tek şey de kılıç dövüşünün çeşitsizliği diyeyim. Ya aslında kılıç ile yapabildiklerimiz az değil. Analoğu yukarı oynattığında farklı, aşağıda farklı bir sürü animasyonlar var. Kazandığımız güçler de arttırıyor bu çeşitliliği ama ben ana silah olarak daha farklı şeyler görürüz beklentisine girmiştim. Ya bir sürü olmasa da en azından birkaç tane farklı ana silahımız olur da onları değişe değişe oynarım diye düşünmüştüm. O yok. Biraz üzdü o. Bunlar dışında gerçekten çok sağlam bir oyun olmuş. Ubisoft'un Odyssey'den sonraki en iyi oyunu kesinlikle. Umarım böyle devam ederler ya. Benim Star Wars Outlaws'dan normalde bir beklentim yok ama bu oyun sonrası biraz da olsa umudum arttı. 2024'te harika bir giriş yaptık. Umarım da böyle devam eder. İnceleme bitmeden büyük bir skandaldan bahsetmek istiyorum. Oyunda Türkçe dil seçeneği yok. Ama skandal bu değil. Ubisoft Türkiye sayfasını biliyorsunuzdur. Bu ikisinin alakası ne şimdi diye soruyorsanız da şu tweet. Abi o kadar umurunda olmamış ki Ubisoft'un. TR sayfasına zorla attırmışlar şu tweet'i. O kadar belli ki. Harbiden üzücü bir durum. Yani büyük ihtimalle Türkiye sayfasını yöneten arkadaşlar ne kadar aptalca bir tweet olduğunu açıklamayı denediler. Ama umurlarında bile olmadı. <laughs> Yani hafiften bir rezil oldular oyun çıkmadan hemen önce. Yani hafiften mi onu bilmiyorum da. Tabi unutulur bu da hemen, çok geçmez. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.